Bunun üzerine bir domates ve böyle küçük domates ve biberle de süsleyebilirsiniz şişlerinizin üzerine. İsterseniz benim gibi şöyle aralara da koyabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çöp şişle karşınıza gelmek istedim. Sizlere şu anda hazırlamış olduğum patlıcanım, kabağım ve havucum var. Ee, onları da kızartıp onları da e, size göstereceğim. Sadece normalde patlıcanla yapılıyor ama ben onlara da köfte saracağım. Şimdi hazırlamış olduğumuz patlıcanları kızgın yağımıza koyuyoruz. Kızartmaya başlıyoruz. Burada da bir kase kadar e, kıymamız var. Yani yine iki yüz iki yüz iki yüz elli gram kadar. Burada da yine baharatlarımız var. E, pul biber, karabiber, işte ben biraz kimyon koydum, tuz. Bu şekilde köftelik içimizi hazırlayacağız. Şimdi kızarmasını bekliyoruz. Hepsini tek tek kızartacağız. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar kabağımızı ve patlıcanımızı kızarttım. Ee, şimdi bir tane de patlıcan böyle dildiydim. Çamur patlıcan diyorum, yine şaşırdık. Ee, havuç ben dildim. Onu da aynı şekilde dileceğim. Bu tabii ki arzuya bağlı. Ben böyle biraz bir renk olsun diye e, havuç ve kabağı da bu şekilde yapmayı düşündüm. Normalde patlıcanla hani çöp şiş yapıyoruz. E, ben böyle renk olsun arasında diye havucumuzu da bu şekilde kızarttım. Gördüğünüz gibi. Bunlar da kızardı. Şimdi alıyoruz. Bu arada ben bunlar kızarırken köfte içimi de ayarladım. Onu da hazırladım. Şimdi sarma işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi üstlerdeki çok sıcak. Ben bu şekilde alttan alarak şöyle köftemizi de küçük küçük toplar halinde yaptım. Gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle hemen kızarmış olan patlıcanlarıma içine koydum ve sarıyorum. Şöyle kürdanımızı takıyorum. Böyle. Çok lezzetli oluyor. Ben buna bayılıyorum. Biliyorum ki sizler de illaki yapmışsınızdır ve sizler de bayılıyorsunuzdur. Akşama güzel, yanına da bir pilav, bir çorba, bir salata derken bir ana yemeğiniz hazır olmuş oluyor. Çok pratik, çok basit. Gördüğünüz gibi hemen akşama hazır. Minnacık minnacık köftelerimiz gördüğünüz gibi bakın. Küçücük küçücük. Ben bunları hazırlayayım. Yine daha sonra sizlerle görüşeceğiz. Şimdi bu gördüğünüz gibi böyle renk renk güzel e, topçuklarımız, köfteciklerimiz, patlıcan, kabak, havuç ne kadar güzel durdu renk renk. Bunları şimdi bu şekilde borcamımıza veyahut da artık kullandığımız işte tepsi olabilir. Bu şekilde diziyoruz. Kabağımız var, patlıcanımız var. Şöyle kabakları da şöyle orta kısma doğru yapayım. Böyle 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 diziyorsunuz arkadaşlar. Harika bir lezzet. İnanılmaz bir lezzet. Mutlaka yapmışsınızdır. Biliyorum ama bir de benim tarifim gibi de yaparsanız sevinirim. Havuç ve e, kabaklarınızı fazlalaştırabilirsiniz. Ben bugünlük böyle biraz aralarına renk katmak için az yaptım. Siz daha fazlalaştırabilirsiniz. Şöyle kabaklarımız gördüğünüz gibi. Şöyle orta kısmı da ben havuç çöp şişlerimi, ay çıkmış bakın. Şöyle yapayım. Şöyle de havuçlarımı ortaya doğru koyuyorum. Evet. Bunun aralarına biber, domates de koyabilirsiniz. Süsleyebilirsiniz.
Şu taraftan da şöyle koyalım. Birazdan son halini göstereceğim. Şöyle e, yeşil biber ve kırmızı biber ben küçük küçük kıydım. E, şöyle de birkaç tane köftem arttı. Köftelerimi de şöyle ara boşluklara doğru yine atabilirsiniz. Evet. Bunun üzerine bir domates ve böyle küçük domates ve biberle de süsleyebilirsiniz şişlerinizin üzerine. İsterseniz benim gibi şöyle aralara da koyabilirsiniz. Sizin isteğinize bağlı. Ben aralarını tercih ettim. Ve arkadaşlar bunu e, salçalı sos yapacağız. Salçalı sosla, yalnız salçalı sosumuzu mutlaka fırına vermeden önce ısıtın, kaynasın. O şekilde borcamınıza koyun lütfen. yüz seksen derece ısıtılmış fırında kızartacağız. Zaten patlıcanlarımız kızardığı için köftelerimiz de zaten hemen çok çabuk pişen bir şey olduğu için çok çabuk pişecektir. Ve akşama afiyetle yenmeye hazır bir şekilde sunumumuza hazır olur. Evet, bu şekilde yaptık. Ben birazdan akşama doğru salçalı suyumu hazırlayacağım ve en son halini tekrar sizlere göstereceğim. Fırınımızdan çıktı çöp şişlerimiz gördüğünüz gibi. Şimdi ben şöyle bir pilav koydum tabağımıza. Şöyle hepsinden birer tane koyacağım. Salçalı su yapmıştık, söylemiştim zaten. Şu şekilde bir de kabağımız vardı. Şöyle kabağımızı da koyalım. Evet, bu şekilde hazırlamış olduk. Afiyetle yiyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Like yapmayı unutmayın. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum, şöyle. Evet. Bizlerle kalın. Yorumlarınızı bekliyoruz. İyi veya kötü hiç fark etmez. Görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın diyoruz.